Başkalarını sevmek. Tanrı ile yakın bir ilişkiye sahip olmak için birbirimizle sevgi dolu ilişkiler geliştirmeliyiz. Yuhanna'nın aslında burada söylediği sadece bakacağımız bu pasajda değil, tüm mektup boyunca söyledikleridir. Görebildiğimiz insanlarla birbirimize karşı sevgi dolu bir ilişkimiz yoksa, göremediğimiz Tanrı ile nasıl sevgi dolu ve yakın bir ilişkimiz olacak? Bu iki kavramın nasıl bir araya geldiğini görebilirsiniz. Birbirimizi sevmek ve Tanrı'yı sevmek birbiriyle çok bağlantılıdır. Yuhanna bu küçük mektubu boyunca büyük ölçüde bununla ilgilenmektedir. Şimdi gözden geçirme açısından Yuhanna az önce karanlıkta yürümekle ilgili çok yoğun bazı beyanlarda bulundu. Onun 1. Yuhanna 1.6'da ne dediğini hatırlayın. Onunla paydaşlığımız var deyip de karanlıkta yürürsek yalan söylemiş, gerçeğe uymamış oluruz. Bu güçlü bir ifade. O 1. Yuhanna 1.8'de şöyle demeye devam etmiştir. Günahımız yok dersek kendimizi aldatırız. İçimizde gerçek olmaz. Bence Yuhanna'nın burada yaptığı şey insanların bunu duyduklarında, çok doğrudan olan bu ifadeleri duyduklarında akıllarında şüphe ve sorular oluşacaktı. Örneğin bunu duymak ya da belki de okumak gibi, ancak kesinlikle bu el yazmalarını okuma fırsatları olmadı. Hepsi sözlü olarak iletilmişti. Eminim insanlar şöyle diyecektir. Ben gerçekten iyi bir Hristiyan mıyım? Bence Yuhanna bu konuda endişeliydi. Tanrı'yı ve İsa Mesih'i tanıyor muyum? Gerçekten yeniden doğdum mu? Tanrı'nın ruhu gerçekten içimde yaşıyor mu? Yuhanna'nın bu soruları öngördüğüne inanıyorum. Onların zihinlerindeki bu soruları yanıtlamak ister. Onlara Tanrı ile olan ilişkilerini değerlendirebilecekleri bir ölçüt vermek ister. Bu nedenle 1. Yuhanna 2. bölüm 3 ila 6. ayetlerde Mesih'in buyruklarından söz eder. Bu soruları yanıtlarken bunu söyledi. Buyruklarını yerine getirirsek onu tanıdığımızdan emin olabiliriz. Onun buyruklarını mükemmel bir şekilde yerine getirirsek demiyor. Çünkü Tanrı'yı hayal kırıklığına uğrattığımızı biliyoruz. Onun isteğinin dışına çıkarız. Günah işleriz. Ama burada Hristiyan olduğunu iddia eden ama yine de onun emirlerini reddeden insanlar olduğu gerçeğinden bahsediyor. Onun emirlerini reddederler. Bu yüzden şöyle der. Onu tanıyorum deyip de buyruklarını yerine getirmeyen yalancıdır. Kendisinde gerçek yoktur ama onun sözüne uyan kişinin, başka bir deyişle itaat eden kişinin Tanrı'ya olan sevgisini gerçekten yetkinleştirmiştir. Tanrı'da olduğumuzu bununla anlarız. Tanrı'da yaşıyorum diyen Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelidir. Başka bir deyişle Tanrı'nın isteğinde yürümeli, Tanrı'nın isteğini keşfetmeliyiz. Hristiyan hayatını yaşamak konusunda Tanrı'nın iradesine bağlı kalın. Basitçe şunu söylüyor. Eğer gerçekten bunu söyleyenler varsa İsa'nın ne söylediği önemli değil. Onun emirlerine hiç dikkat etmeyeceğim. Onlar benim hayatımda önemli değil diyen kişi şöyle diyebilir. Ama ben bir Hristiyanım. Ya da sadece şöyle diyebilirler. Ben sadece inanmıyorum. Yuhanna'nın burada söylediği şey bunun gerçekten de bir sınav olduğudur. Biliyorsunuz bu bizi tekrar müjdeye geri götürüyor. Bu kez Matta İncil'inde. Orada bir kişi geldi ve şöyle dedi. İsa en büyük emir hangisidir? İşte İsa'nın söyledikleri.
İki tane vardır. Ona dedi ki bu soruyu soran adama Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. Başka bir deyişle İsa dedi ki bu bir numara, Tanrı'ya olan sevginiz. Ama ikinci olarak şöyle der. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur. Komşunu kendin gibi seveceksin. Kutsal yasanın tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa dayanır. Yuhanna'nın bu küçük mektubunda yazdıkları İsa'nın öğrettikleriyle tam olarak örtüşmektedir. Ancak Yuhanna kesinlikle yatay olana odaklanır. Dikey olanı göz ardı etmez ama yatay olana odaklanır. Bu ilkeyi bu şekilde ifade etmemin nedeni de budur. Tanrı ile yakın bir ilişkiye sahip olmak için birbirimizle sevgi dolu ilişkiler geliştirmeliyiz. Bu da bizi Yuhanna'nın bu konuyla ilgilenmesine götürür. Tam burada bu küçük mektubunda yatay ilişkiden bahsederken bunu çok açık bir şekilde ifade ediyor. Söyledikleri açısından yine çok kesin bir zıtlık var. Işıkta olduğunu söyleyen ama kardeşinden nefret eden kişi şimdiye kadar karanlıkta kalmıştır. Açıkçası bu kiliselerde komşularıyla iyi ilişkileri olmayan bazı kişilerin olduğunu varsayabiliriz. Aslında bunlar ağır sözler. Onları sevmiyorlardı. Şöyle devam eder. Kardeşini seven kişi ışıkta yaşar ve başkasının tökezlemesine neden olmaz. Ama kardeşinden nefret eden karanlıktadır. Karanlıkta yürür ve nereye gittiğini bilmez. Çünkü karanlık gözlerini kör etmiştir. Şimdi Yuhanna görüyorsunuz bu yatay ilişkiye geçiyor ve bu da bizi Yuhanna'nın üst odada yaşadığı bir deneyime geri götürüyor. Bunu hiç unutmamıştı. Tabii ki Kutsal Ruh bunu yaklaşık 60 yıl sonra hafızasına geri getirdi. Ama Yuhanna'nın bu deneyimi hiç unuttuğuna inanmıyorum. Çünkü o ve kardeşi Yakup İsa'nın ölümünden önceki son akşam yemeğinde bu yemek sırasında elçiler arasında cennetin krallığında kimin en büyük olacağı konusunda bir tartışma yarattılar. Gördüğünüz gibi bundan kısa bir süre önce anneleriyle birlikte İsa'ya gitmişler ve şöyle demişlerdi. İsa, sen krallığına girdiğinde biz de sağda ve solda oturabilir miyiz? Bu sadece güç ve prestijdi. İsa'nın ölümü ve dirilişi konusunda neler olacağını bile anlamamışlardı. Gerçek şu ki Yuhanna eminim İsa'nın onların ayaklarını yıkadıktan ve alçak gönüllülük gösterdikten sonra söylediği şu sözleri hiç unutmamıştır. Birbirinize hizmet etmelisiniz. Ben size Rabbiniz ve Efendiniz olarak hizmet ettim. Siz de birbirinize hizmet etmelisiniz. Sonra İsa şöyle dedi. Ve işte Yuhanna'nın küçük mektubunda kaydettiği şeyle çok güzel bir şekilde örtüşen sözler. Yaklaşık 60 yıl önce şu sözleri duymuştu. Size yeni bir emir veriyorum. Yuhanna, Yakup, Petrus, size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Ben sizi nasıl sevdiysem siz de birbirinizi öyle seveceksiniz. Birbirinizi severseniz benim öğrencilerim olduğunuzu herkes anlayacaktır. Yuhanna bu küçük mektubunda özünde ne demektedir? Tanrı'ya olan sevgimizi ve Tanrı ile olan yakınlığımızı Mesih'teki kardeşlerimizi sevme şeklimizle ölçebileceğimizi belirtiyor. Eğer birbirimizle paydaşlığımız yoksa Tanrı'yla da yakın ve sevgi dolu bir ilişkimiz olamaz. Bu ikisi Birlikte gider. Bence buradan çıkan bir başka önemli kavram da şudur. Ben buna karşılıklı ilişki diyorum. Her şeyden önce Tanrı'yı ne kadar çok seversek onu o kadar iyi tanıyacak ve Mesih'teki kardeşlerimizi o kadar çok seveceğiz. Öte yandan Hristiyan kardeşlerimizi ne kadar çok seversek Tanrı'yı da o kadar çok seveceğiz. Başka bir deyişle bu Tanrı'ya itaat etmemize, onun emirlerini yerine getirmemize, onu sevmemize ve birbirimizi sevmemize yardımcı olan karşılıklı bir süreçtir. Uygulama açısından biyolojik aile içindeki yakın ilişkiler birbirimizle ve Tanrı'yla yakın ilişkiler geliştirmede neden bu kadar önemlidir? Gördüğünüz gibi Tanrı'nın orijinal planında Adem baba olduğunda aileyi yaratmıştı. Tanrı'nın orijinal planı herhangi bir Adem'e ve onun yaşam tarzına, Havva'ya nasıl davrandığına ve diğerlerine nasıl davrandığına baktığı zaman Adem'in bir baba olmasıydı. Adem'e baba olarak baktıklarında baba Tanrı açısından düşünebilirlerdi. Gördüğünüz gibi Tanrı o ilk yıllarda bile kendisini herkese açıklamadı. Kendisini Adem ve Havva'ya gösterdi ama sadece bir ses olarak olduğu gibi. Kutsallığı oradaydı. Onun varlığı, ama asıl mesele şu ki günah dünyaya girdi ve Tanrı'nın başlangıçta amaçladığı baba modelini yok etti. Dünyevi babalar olarak bizleri ilgilendirdiği kadarıyla insanlar nasıl yaşadığımızı gördüklerinde bir baba modeli. Başkalarına nasıl davrandığımızı, göremedikleri Tanrı'yı gözlerinde canlandırabiliyorlardı ama günah bunu bozdu. Ama Tanrı'nın başka bir harika planı daha vardı. O da İsa Mesih'in dünyaya gelmesi ve kiliseyi doğurmasıydı. Kutsal Ruh kiliseyi doğurdu. Tanrı babalar, anneler, çocuklar olarak birbirimizi ama özellikle de babalar olarak sevmeyi öğrenebileceğimiz yeni bir organizma yarattı. İşte bu nedenle kilisede özellikle de erkekler arasında önderlik için gerekenler kendi evimizin iyi bir önderi olmamız gerektiğini söyler. Bu da aile üyelerimize Tanrı'nın bize davrandığı gibi davranmamız anlamına gelir ya da Tanrı'nın bize davrandığı gibi. Böylece insanlar kilisenin ruhsal önderlerini ya da kilisedeki hepimizi baba ve anne olarak gördüklerinde Tanrı'nın gerçekte nasıl bir şey olduğuna dair bir vizyona sahip olacaklardır. Başka bir deyişle birbirimizi, sevgimizi gördüklerinde göremedikleri Tanrı'yı gözlerinde canlandırabilirler. İşte bu yüzden aile Tanrı'nın düzeninde çok önemlidir. Özellikle de baba imgesi, çünkü Tanrı'ya göksel babamız deriz. Pavlus bir müjdeci olarak bile bunu gerçekten anlamıştı. Çünkü örneğin Selanik'e gittiğinde ve bu insanlara hizmet ettiğinde onları İsa'ya getirdi. Daha sonra onlara cevap yazdı ve ne dediğine dikkat edin. Aranızda bir hemşire gibi naziklik. Bu kelime anlamıyla bir anne gibi demektir. Aranızda bir hemşirenin kendi çocuklarını beslediği gibi nazik davrandık. Bu kelimenin tam anlamıyla biz seni çocuğunu emziren bir anne gibi sevdik. Bu yüzden burada hemşire kelimesi çocuğunu emziren anne anlamında kullanmıştır. Bu olabildiğince samimi ama sonra şöyle diyor. Bildiğiniz gibi bir babanın kendi çocuklarına baktığı gibi. Bakın burada onları göremedikleri Tanrı ile tanıştırıyor. Bildiğiniz gibi Bir babanın çocuklarına yaptığı gibi her birinizi cesaretlendirdik, teselli ettik ve yalvardık. Bu arada Yunanca metinde bu gereksizdir. Şöyle de tercüme edilebilir. Her birinizi teker teker cesaretlendirdik, teselli ettik ve yalvardık. Her birinizi teker teker sizi kendi krallığına ve yüceliğine çağıran Tanrı'ya layık bir şekilde yürümeniz için. Başka bir deyişle Pavlus, Silas ve Timoteos'tan söz eder ve Selanikli imanlılara yazdıklarında bu üçüne atıfta bulunarak sonunda Mesih'i tanıyan bu putperestlere Baba Tanrı'yı nasıl örnek aldıklarını hatırlatır. Mesih'i tanımakla Baba Tanrı'yı da tanımış oluruz. O halde bu pasajdan çıkan ilkeyi tekrarlamama izin verin. Tanrı'yla yakın bir ilişkiye sahip olmak için birbirimizle sevgi dolu ilişkiler geliştirmeliyiz.